Her doğan çocuk şu memlekette borçlu doğmaktadır. Yediğin ekmekten giydiğin kumaşa kadar faiz ödenmektedir. Ve bu millet inim inim inlemekteyken hala kalkmış kahrolsun şeriat diye Allah'ın dinine küfretmektedir. Bu zındıklar, bu mel'unler, bu zalimler. وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler kafirlerin ta kendisidir. Ben demiyorum. Maide suresi. Kur'an'ı mahkemeye verin. وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler işte zalimlerin ta kendileridir. Maide suresine dava açın. Ve men lem yahkum bima enzelallah feulâke humul fâsikûn. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler yoldan çıkanların ta kendileridir. Ama siz diyorsanız ki Kur'an'ı Allah indirmemiştir. Siz diyorsanız ki şeriatı Allah göndermemiştir. Onu bilmiyorum. Ve böyle bir iddia edene de rastlamadım. Bugün Amerika'da basılan, Rusya'da basılan, İsviçre'de basılan bütün sözlüklere, lügatlere baksanız şeriatın manası dine dayalı düzendir. Allah'ın kanununa dayalı düzendir. Kur'an ve sünnete bağlı düzendir. Buna kendileri de doğru bir tarif ve yorum yapmaktadırlar. Hakikaten bütün dünyada ittifak ile, söz birliğiyle durum budur. Ama Türkiye'deki anlayış çok farklıdır. Bugün bütün dünyanın gavuruna sorsanız şeriat nedir? İslam'dır, Kur'an'dır diyecektir. Ama Türkiye'deki Müslümanım diyene sorsanız o başka bir efendim açı işi görecektir. Çünkü öyle öğretilmiştir. Şeriat ne değildir? Bunlara göre İslam değildir. Ya İslam nedir? İbadettir. Yani abdesttir, teyemmümdür, gusüldür, namazdır, oruçtur, hactır, zekattır. Ama şeriat nedir bunlara göre? El kesmektir, kafa koparmaktır. İşte bunlar şeriatı öcü ve umacı olarak millete yansıtmışlardır, tanıtmışlardır. Kendi örümcekli kafaları yüzünden, kendi bulanık fikirleri yüzünden millete, milleti şeriat düşmanı olarak yetiştirmişlerdir. Halbuki kahrolsun şeriat diyenlerin içerisinde baktığınız zaman da başını örten kadınlara da rastlanmaktadır. Ne periz ne lahana turşusu. Başörtüsü de nerededir? O da şeriattadır. Vel yadribne bihumurihinne alâ cûbihinne, yakalarının üstüne başlarının örtülerini atsınlar. Nur suresinin ayetindedir. Zina yapmasınlar, yine Nur suresinin ayetindedir. Efendim, şeriata karşı gelenler neyi savunuyorlar? Namussuzluğu mu savunuyorlar? Fuhşu mu savunuyorlar? İçkiyi mi savunuyorlar? Kumarı mı savunuyorlar? Neyi savunuyorlar?